Selamlar arkadaşlar. Kanala abone olup destek almayı unutmayın. Bugün bombacı tavuk videosu çekeceğiz. Diğer videolardan biraz daha farklı. Hemen şöyle tavuklar için bir kümes oluşturayım. Gördüğünüz gibi toprağa koydum. Şöyle etrafına bir dağ atayım. Bir yere kaçamasınlar. Hemen şöyle çekeyim. Dünya haritasında bir düzenek oluşturacağım. Kümese şöyle çimleri atalım. Tavuklar burada güzel güzel beslenebilsinler diye. Kıtaları birleştirelim. Şuradan Avrupa ile Amerika'yı, Avustralya ile Asya'yı, Amerika kıtalarını birleştireyim. Kuzey Amerika, Güney Amerika'yı yani. Şimdi düzeneyi yavaştan oluşturalım. Fitil biliyorsunuz bu yanıcı fitil. Yani şöyle mayın atacağım buralara. Eğer tavuklardan birisi bu mayına basarsa fitil yanacak. Daha sonra dünyayı da böyle T N T ile kaplıyorum. Her yere şöyle atalım. Denize, tüm topraklara, tüm kıtalara. Eğer tavuklardan birisi oradan mayına basarsa dünya yok olacak. Bakalım bu düzeneği kurmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi her yer kıpkırmızı oldu. Şöyle yasaları da bir düzenleyeyim. Sıkıntı olmasın, tamamdır. Hemen insanları atalım kıtalara. Onlar da tabi gelişmeye başlasınlar. Şöyle Avrupa'ya, Avustralya'ya, Asya'ya, Afrika'ya attım. Bunların hemen isimlerini de değiştirelim. Kuzey Amerika yazalım. Güney Amerika yazalım. Avrupa, Asya, Afrika ve Avustralya kıtasını oluşturalım. Tabi alt taraf hiç gerek yok. Hemen şöyle göstereyim tekrardan. Mayın, fitil, T N T'ler. Evet arkadaşlar, şimdi insanlar geliştiler. Gördüğünüz gibi ordu oluşturmaya başladılar artık. Avrupa'da, Asya'da, Avustralya'da hiç her şeyden habersiz yaşıyorlar. Şu anda kümesimiz de boş. Oraya da tavuklarımızı atalım bakalım. Nasıl olacak? Şöyle otuz kırk tane tatlı tatlı beyaz, siyah, sarı tavukları attım. Bakalım hangi tavuk ilk önce basacak? Dünyanın başına neler gelecek? Çok fazla T N T attık. Bakalım hikayenin sonu ne olacak? Ben de merakla bekliyorum. İnsanlar bu arada geliştiler. Gördüğünüz gibi her yerdeler. Tavuklar yanaşmaya başladı mayınlara. Burada bir sarı, iki beyaz tavuk var. Bir tanesi gidiyor. Bastı ve fitil yanmaya başladı. Fitil ilerliyor, ateş. Şu an T N T'lere çok yakın. Dünyada insanlar her şeyden habersiz. Tavuklar fitili yaktı, gördüğünüz gibi gidiyor. Merakla bekliyorum bakalım nasıl olacak. T N T patlayınca fitil iyice yaklaştı artık. İnsanlar birbirinden habersiz savaşıyorlar. Oynuyorlar.
Of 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 of, resmen görsel şölen oldu. Tüm dünya patladı. Toprak parçası kalmadı. Yüzen krallar var adalara. Arkadaşlar muhteşem bir görüntü oldu. Kuzey Amerika görüyorsunuz, burada iki üç kişi kalmış. Nüfusu yirmi, kimse yok. Adalar oldu artık. Kıtalar resmen yok oldu. Güney Amerika küçücük. Şurada denizde yüzen birisi var. Tıklayalım. Bu hangi kıtanın insanıymış? Afrika kıtası. Tavuk gerçekten dünyayı patlattı. İlginç bir video oldu. İnsan orada kıtaya çıktı. Asya kıtası bu şekilde. Çok küçük şekilde kaldı. Avustralya yukarıya gitmiş. Dünya yok oldu. Bir de tavuklara bakayım şöyle. Onlar ne yapıyorlar? Onlar her şeyden habersiz takılıyorlar. Hiçbir şey yapmamış gibi. Kanala abone olup destek olmayı unutmayın.